Merhaba, hayatımın iki gününe hoş geldiniz. Ocak ayını kapatıp Şubat ayına girdiğimiz şu günlerde soğuk havalardan artık iyice bunalmış olduğumu söylemeden geçemeyeceğim. Böyle havalarda evde daha çok vakit geçiriyorum ve bu durumdan memnun olan birileri var. Evet, kediler. Neyse, bu haftanın önemli gündemlerinden bir tanesi uzun bir süredir birlikte çalışmak istediğim bir yayın evinden aldığım projeye başlayacak olmamdı. Bu öyle çok da küçük bir haber değil aslında. Uzun zamandır hayalini kurduğum bir şeydi. O yüzden tebriğinizi alırım. Ama bu işe başlamak çok da kolay olmayacaktı. Çünkü bu kadar hayalini kurduğunuz bir şey gerçekleştiğinde biraz panik oluyorsunuz. Ya yapamazsam, ya aslında o kadar iyi değilsem ve bu ortaya çıkarsa gibi düşünceler başınıza üşüşebiliyor. Hoş geldin imposter sendromu. Bilmeyenleriniz için tam da bahsettiğim sorulara neden olan psikolojik duruma imposter sendromu deniyormuş. Ben bu sendromla uzun bir süredir baş etmeye çalışıyorum. Hatta bazen işime dair iltifat aldığımda kabul etmekte bile zorlanıyorum. Yetenekli biri olduğumun söylenmesi ise en çok utandığım şey olabilirdi. Ta ki yakın bir zamana kadar. Çünkü artık bu hisse bir dur deyip yavaş yavaş başarılarıma sahip çıkıp kendimi küçük görmemeyi öğrenmeye çalışıyorum. İltifatlara sadece teşekkür etme pratiği yapıyorum bazen. Hiç gülmeyin, bu bazılarımız için çok zor olabiliyor. Bu proje bana bunu öğretiyor aslında. Eğer bu proje sana geldiyse yapabileceğini gördükleri içindir. Gerçekten yapabileceğin içindir diyorum. Bu düşünceyi oturtana kadar tek bir çizgi bile çizemedim bu kitap için. Ama bu düşünceyi oturttuktan sonra her şey su gibi aktı ve yolunu buldu. Gördüğünüz sayfa neredeyse tüm karakterleri içeren bir sahne ve bu kompozisyonu oluşturmak benim için gerçek bir challenge'tı. Bu sayfa boyutlarına bu kadar çok karakteri sığdırmak kolay olmadı ama başardım sanki ya. Son zamanlarda çizimlerimde kendimi eleştirdiğim bir konu vardı. Bu arada bu kendimizi eleştirdiğimiz noktalar bitmeyebilir. Aslında bu çok normal, gelişimin bir parçası. Neyse, benim kendimi eleştirdiğim konuysa karakterlerimin her sayfada çok da dinamik olamaması. Evet, çoğu sayfada dinamik ama her sayfada mı? Hayır. Son zamanlarda bu konu üzerine eğildim biraz. Eğilmekten kastım bolca pratik ve aramızda kalsın ama taklitti. Taklit derken kendim pozlar yaratıp fotoğrafımı çekip sonra ondan bakarak çizmekten <laughs> bahsediyorum. Tabii birine böyle yakalanırsam çok utanırım ama çok önemli bir pratik bence. Bazen Pinterest referansları yeterli olmuyor, <laughs> ne yapayım?
Bu kitapta artık bu konuda uzmanlaşmış bir Sinem göreceğiz. Hadi bakalım. Bu arada gözlerim yollarda baskısını beklediğim iki kitap var. Geçtiğimiz aylarda resimlemeleri peş peşe bitmişti. Sanırım hemen hemen aynı zamanda piyasaya çıkacaklar. Bu da ard arda iki mutluluk demek. İki kitap da beni konfor alanımdan çıkaran kitaplar oldu. Biri içindeki bir karakterle, biri de kitabın yapısı itibariyle. Beni konfor alanımdan çıkaran hikayeler ve projeler ayrı bir heyecanlandırıyor. Şubat ayı için hedeflediğim şeylerden biri daha çok geleneksel teknikle çalışmak. Geleneksel teknikten kastım da guaj boya, kuru boya ve pastel. Bu üçünün birleşimine bayılıyorum ve bu teknikle çalıştığım bir kitap yapmak istiyorum. O yüzden bu tekniğimi birazcık geliştirmeye ihtiyacım var. Ne zamandır da bunu erteliyordum. Şubat ayında kendime böyle bir hedef koydum. Bakalım ne kadar yapabileceğim. Bu hafta aynı zamanda atölye haftasıydı. Uzun bir zamandır planladığım ama bir türlü vakit yaratamadığım karakter tasarım atölyemizi nihayet yaptık. Ve iyi ki yaptık dedirtti bana. Bildiklerimi paylaşmaktan ve birlikte çizmekten çok keyif aldığımı hatırladım. Ve daha çok atölye planlamanın iyi bir fikir olacağını düşündürdü bu bana. Ben konserleri çok severim ve uzun zamandır da bir konsere gitmiyordum. Bu hafta Flört grubunun Barış Manço'nun anısına Müze Gazhane'de bir konser vereceğini duyunca hemen oraya fırladık. Son 2 aydır haftada 2 kere pilatese gidiyorum ve bir şey söyleyeyim mi? Hayatımın eksik parçasını bulmuş gibi oldum. Sabahları güne pilatesle ve ardından güzel bir kahvaltıyla başlıyorsam o gün benim için enerjik ve verimli geçiyor. Tüm bu işlerimin arasında bir de portfolyom üzerine çalışmaya devam ediyorum bu arada ben. Ajansımdan gelen kalabalık bir park çiziminin portfolyoma iyi geleceği fikri üzerine hemen kolları sıvadım. Ve emektar eskiz defterimi ortaya çıkardım. Bu defter A3 boyutlarında ve ben böyle büyük sayfalarda daha rahat çalışıyorum. Bütün sayfa boyutlarını denedim. Benim için en iyi çalışanı A3 oldu. Gördüğünüz gibi defterimde yeni çay lekeleri var. Çünkü evdeki 4 ayaklılardan biri, şimdi ismini verirsem çok ayıp olur, defterimin üzerine bir kupa çay döktü. Hem de daha yeni koymuştum. Zaten son sayfaları defterimin, o yüzden çok da önemli olmadı benim için. Eskizime başlarken grid çizgileri çekmeyi seviyorum. Kesişim noktalarına yakın yerlere karakterleri konumlandırıyorum genelde.
Bu çizimin hangi mevsimde geçmesini istediğime karar vermek çok zor oldu. Aslında içimden önce sonbahar renkleri geçti. Şöyle turuncular, sarılar görmek istedim. Belki gri bir gökyüzü, yağmurlu bir hava. Etrafta su birikintileri, su birikintileriyle oynayan çocuklar. Veya bembeyaz bir kış çizimi de olabilirdi. Ama en sonunda çok çok özlediğim güneşli bir günü çizmeye karar verdim. Böyle bol yeşillikli. Ben galiba yaz insanıyım. Artık buna karar verdim. Sıcak hava, deniz, kum, güneş, cıvıl cıvıl kuşlar. Ben bunların insanıyım. Soğuk havalardan ne kadar hoşlanmadığımı anladıysanız konuyu kapatabilirim. Neyse, bu kararı verene kadar çok fazla error verdim ve çok fazla silgi kullandım. Ben kalem kağıt kullandığımda kendimi daha özgür hissediyorum dijitale göre. Aslında çoğu kişiden eskizi dijitalde yapmayı daha çok sevdiklerini duyuyorum. Çünkü dijitalde tabii daha rahat manipüle ediyoruz. Ondan büyük ihtimalle ve dolayısıyla da zaman kazandırıyor ama bilmiyorum işte. Kurşun kalem ve kağıt bana daha özgür hissettiriyor. Bilimsel bir açıklaması var mı bilmem. Biliyorsanız yazın. Portfolyo ile ilgili atölyelerde de hep söylüyorum. Portfolyonun bir sonu yok. Ben hala eksiklerimi tamamlıyorum ve tahmin edersiniz ki sonsuza kadar bir eksik çıkabilir. Yani illaki çizmediğiniz bir şey vardır. Ben de elimden geldiğince boşluklar yaratıp eksik temaları tamamlamaya çalışıyorum. Aslında bu bana yük olmaktan çok elimdeki işlerden kaçıp nefes aldığım ve daha özgürce çizdiğim bir alan yaratıyor. Çok da şikayetçi değilim yani. Siz de eğer ne zaman bitecek bu portfolyo diye çıldırıyorsanız derin bir nefes alın. <laughs> Ben bunu kabullendiğimden beri portfolyo konusu sorun olmaktan çıktı. Bu çizimin üzerine hala çalışıyorum. Bittiğinde Instagram'da paylaşmış olurum. Bu arada beni takip etmiyorsanız sinemdraws kullanıcı adımla beni Instagram'da bulabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.